Merhaba arkadaşlar. Bugün simülasyon setindeki bazı parçaları tanıtacağım size. Hemen geçelim ufaktan. Zaten burada listesi yazıyor. Bir tane Scania 12+2 vites topuzumuz var. Buton box'ımız var. Sinyal ve retarder kolu var. Otomatik kendisi atan sinyali. Ve Logitech Driving Force G29 var. Zaten Logitech Driving Force G29. Hepiniz biliyorsunuz bunu. Logitech G29. 900 derece toplam dönüş açısı var. H vitesi de var yanında debriyajı ile beraber. Öncelik olarak Scania vitesinden başlayalım. Alt tarafı Logitech'in vites sistemiyle aynı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben bu üstündeki vites aparatını Simülasyon Custom TR'den aldım. Sim Custom TR'den. Zaten şu parça olarak satılıyor. Aktarma takviyeli. Gerçek Scania vitesiyle aynı. Şu şekilde. Çok parlama yaptı içerisi. Şu şekilde. Burada vites seçenekleri yazıyor. Şu 1, 2, 3. Takviyeyi kaldırdık. 4, 5, 6. Takviye demişim. Seri modu pardon. Takviye burası. Seri. 5'te gidiyoruz. Şu an üst tarafta vites tam. Düşürdüğümüzde 5 takviyeye düşüyor. Kaldırdık. Aşağıya attık. 4. Bastık. 4 takviye. Bu şekilde vites sistemi. Şöyle araçlarda 1'in olduğu konumu alırsak geri vites. 2'nin olduğu konumu alırsak karınca vites dediğimiz ağır vites. Scania vitesimiz bu şekilde. Sıradaki ekipmanımız sinyal ve retarder kolu. Şöyle göstereyim. Bu ana modülümüz. Kablolamasını vesaire kablolarını satın aldığınızda hepsi beraber geliyor. Bilgisayara bağlı bütün sistemdeki şeyler, parçalar hepsi USB girişli. Bu 5 kollu sinyal kolumuz, retarder kolumuz. Hissiyat falan çok güzel. Tıpkı gerçek arabaların sinyal kolunda olduğu gibi. Burası dönüyor. Bu şekilde aşağı yukarı. Tuş var aynı zamanda. Toplam 5 kademe aşağı, yukarı aşağı oynama seçeneği var. 7. Basma tuşuyla 8. Sinyal 9, 10, 11, 12, 13 tane kumandası var toplam. Aynı şekilde bütün tuşlar çalışıyor aktif. Direksiyonunla beraber sinyalin atamasını da kendisi yapıyor. Hemen şöyle göstereyim. Şuraya bir parça takıyoruz. Onu da yanında gönderiyor. Bu parça sensörlü arkadaşlar. Sensörü okuduğu zaman kapatıyor. Şu şekilde.
Bunun okuyucusu var burada. Görüyorsun, normalde arasındaki mesafe bu. Okuyucuyu da ona göre ayarlıyorsunuz arkadaşlar şu kısmı. Hepsi çift taraflı bantla yapıştırılıyor. Kurulumu kolay gayet. Şu şekilde göstereyim. Şu an açtım. Verdik sinyali. Sağa döndürdüm direksiyonu, gerçek arabadaki gibi topluyorum şu an. Gördüğünüz gibi atadı. Buradan kapatıp açabiliyoruz aynı şekilde. Kapattık diyelim. Sinyali verdik. Döndürdük. İşte kapattığımız zaman atamıyor otomatik olarak. Kapattık. Açtık. Sinyalimizi verdik sola. Döndürdük. Toplama bitti, döndürdük. Kapanıyor otomatik. Bu şekilde. Sinyal ve retarder kolumuz bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şimdi sıra buton box'ta. Bu böyle tek parça geliyor arkadaşlar. Yanında imdat frenimiz de mevcut tırlardaki gibi. Bu şekilde kilitleniyor. Kendini yukarı salmıyor. Tıpkı tırlardaki gibi yukarı doğru kendinize çekip sonra yukarı kaldırmanız lazım ki imdatı salsın, emniyeti. Normalde buraların üstünde kağıt yok. Bunları ben kendim yapıştırdım. Hangisinin ne olduğunu hatırlayayım diye. Hepsinin gerçek bir işlevi var. Şu an atadım. Hemen oyunumuza geçelim bir. Kontağı çevirdik birinci seviye. Şu an araba açıldı. Elektrik gitti. Tekrar döndürüyoruz, bas tutuyoruz. Bıraktık. Araba çalışıyor şu an. Böyle devir göstergesinden de anlayacağınız üzere. Kontağı kapattım. Kapandı. Bir tık açtım. Açıldı, elektrik geldi. Döndürüyorum. Marşı bastı. Bu şekilde. Bunlara cam açma, kapama ve körükleri atadım ben. Toplam 7 tane tuş var üzerinde. Diğer kombinasyonlarla beraber 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane kombinasyon var. El freniyle beraber 15. Şu iki tuşa aynı anda bastığımız zaman kombinasyon serisi, yani cihazın içinde sistemi var, kendi akıllı sistemi var. İkisine bastığınız anda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olarak seçtiğimiz tuş kombinasyonu 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 o şekilde 30'a kadar artarak gidiyor. Şu an birinci seride bu. Cam açma, kapama vesaire aktif şu an. Şöyle göstereyim, zaten ekranda da çıkıyor. Kaldırdık yukarıya. Seri 2'ye geçtik şu an.
Şöyle göstereyim. Şu an körükleri indiriyor araç. Bastık tekrardan. Aracın körüklerini kaldırıyor. Ben buralara sık kullandığım için unutmamak adına yazdım. Süspansiyon sıfırlama mesela. Ben bunu süspansiyon sıfırlamaya atamışım. Bastım, aracın süspansiyonları kendine geldi. Şerit takip olarak atamışım bunu. Bunu dörtlü flaşör olarak atamışım. Tabii şu an ikinci seride olduğu için almıyor. Dörtlü flaşör olarak ayarlamışım şöyle. Basıyorum. O şekilde. Bunu diferansiyel kilidi olarak ayarlamışım. Bunu aracın kendi dingilini indirip kaldırmak için, bunu da dorsenin dingili için ayarlamışım. Şu an aracımızda bu tuş aktif değil. Normalde 6x4, 6x2, 8x4 araçlarda, 4'ten fazla aksı olan araçlarda geçerli bu. Şu an bu tuşa bir şey atamadım. Bu ikisi değişim tuşu olduğu için onları atamadım o şekilde. Şöyle göstereyim oyun içinde de. İmdat freni. Yukarı doğru kaldırdık, bıraktık bu şekilde. Bu buton box'ımız. Simülasyon Custom TR'den. Scania 12+2 vitesimiz. Bunlar da sinyal ve retarder kollarımız. Hepsi aktif bir şekilde çalışıyor. Şöyle göstereyim. Ben gayet memnunum ürün kalitesinden vesaire. Şöyle hepsini alırsa, odaklarsa. Bu şekilde.